Bal, çağlardan beri insanlık için değerli bir besindir. Ancak zamanla, balın bozulması veya yok olması gibi birçok faktör nedeniyle endişe verici bir durum oluşabilir. Bu makalede, balın zaman içinde neden bozulabileceğini ve yok olabileceğini inceleyeceğiz. Balın bozulmasının birkaç nedeni vardır. Birinci neden, doğal olarak balda bulunan nemdir. Balın nem içeriği, çevresel faktörlere bağlı olarak değişebilir. Yüksek nem oranına sahip bir ortamda depolanan bal hızla bozulabilir. Şeker kristalleşmesi gibi sorunlara yol açabilir. Aynı şekilde, düşük nem, balın kurumasına neden olarak tadının ve kıvamının bozulmasına sebep olabilir. Balın bozulmasının bir diğer nedeni ise oksidasyondur. Balın içerisinde doğal olarak bulunan enzimler ve antioksidanlar, temas ettiği oksijenle reaksiyona girerek zamanla bozulmaya neden olabilir. Bu nedenle, balın hava ile temasını sınırlamak ve kapalı bir şekilde muhafaza etmek önemlidir. Bu, oksidasyon sürecini yavaşlatacak ve balın daha uzun süre tazeliğini korumasını sağlayacaktır. Ayrıca, balın kaybolma nedenlerinden biri de ısıdır. Özellikle yüksek sıcaklıklarda depolanan bal, enzimatik aktiviteyi hızlandırır ve bozulmasına neden olabilir. Isı, balın kimyasal bileşimini değiştirir ve renk, aroma ve besin değeri üzerinde olumsuz etkilere yol açabilir. Bu nedenle, balı serin ve kuru bir yerde saklamak önemlidir. Sonuç olarak, balın bozulması veya yok olması birçok faktöre bağlıdır. Nem, oksidasyon ve ısı gibi çevresel faktörler, balın tazeliğini ve kalitesini etkileyebilir. Bu nedenle, balın doğru bir şekilde depolanması ve muhafaza edilmesi önemlidir. Böylece, balın uzun süre tazeliğini ve besin değerini koruması sağlanır. Balın ömrünü etkileyen faktörler. Balın ömrünü etkileyen çeşitli faktörler vardır. Bu faktörler, balın kalitesini, tadını ve besin değerini etkileyebilir. Ayrıca, balın saklanma süresini de etkileyebilir ve bozulmasına neden olabilir. Balın nem içeriği. Balın nem içeriği, bozulma sürecini hızlandırabilir. Yüksek nem içeriğine sahip bal, mikroorganizmaların üremesi için uygun bir ortam oluşturur. Bu nedenle, balın nem içeriği düşük tutulmalıdır. Genellikle, balın nem içeriği %18'in altında olmalıdır. Balın asitlik seviyesi. Balın asitlik seviyesi de önemli bir faktördür. Düşük asitlik seviyesine sahip bal, bozulma riskini artırır. Asitlik seviyesinin yüksek olması ise balın raf ömrünü uzatabilir. Asitlik seviyesi, balın pH değeriyle ölçülür. Genellikle, balın pH değeri 3.2 ila 4.5 arasında olmalıdır. Balın saklama koşulları. Balın doğru şekilde saklanması, bozulma sürecini yavaşlatabilir ve ömrünü uzatabilir. Bal, doğrudan güneş ışığından uzak, serin ve kuru bir yerde saklanmalıdır. Ayrıca, hava geçirmez bir kap içerisinde muhafaza edilmelidir. Bu şekilde saklandığında, balın kalitesi ve ömrü korunur. Balın içeriği, balın içeriği de ömrünü etkileyen bir başka faktördür. Balda bulunan enzimler, antioksidanlar ve diğer bileşenler, bozulma sürecini yavaşlatabilir. Bu nedenle, doğal ve organik olarak üretilen balın ömrü genellikle daha uzundur. Yabancı maddeler, balın içerisinde yabancı maddeler bulunması da bozulma sürecini etkileyebilir. Özellikle polen, böcek parçaları veya toz gibi yabancı maddeler, mikroorganizmaların üremesi için bir besin kaynağı olabilir. Bu nedenle, balın üretim aşamasında yabancı maddelerden arındırılması önemlidir. Bu faktörlerin yanı sıra, balın ömrünü etkileyen diğer faktörler arasında işleme yöntemleri, balın türü, ambalajlama, taşıma ve depolama süreleri de bulunmaktadır. Tüm bu faktörler, balın taze kalmasını sağlamak ve kalitesini korumak için dikkate alınmalıdır. Balın doğru şekilde saklanması. Bal, doğru şekilde saklanması durumunda uzun süre taze ve bozulmadan kalabilir. İşte balın doğru şekilde saklanmasına yardımcı olacak bazı ipuçları. 1. Kuru ve serin bir yerde saklayın. Balı, güneş ışığına maruz kalmayan ve nemin olmadığı bir yerde saklamak önemlidir. Sıcaklık değişimlerinden kaçının ve balın kristalleşmesini engellemek için ideal sıcaklık aralığı 10-15 derece Celsius'tir. İkinci kapaklı bir kavanoz veya bidon kullanın. Balı, hava ile temasını azaltacak şekilde saklamak önemlidir. Kapaklı bir kavanoz veya bidon kullanarak balın içerisindeki nemin azalmasını ve bozulmasını önleyebilirsiniz. Üçüncü, hava geçirmez kaplar tercih edin. Hava geçirmez kaplar, balın oksijenle temasını engelleyerek kalitesini korur. Plastik veya cam kaplar hava geçirmezlik sağladığı için tercih edilebilir. Dördüncü, buzdolabında saklamaktan kaçının. Balı buzdolabında saklamak yanlıştır çünkü bu ortam balın kristalleşmesine neden olabilir. Bunun yerine kuru ve serin bir yerde saklamak daha uygundur. 5. Dikkatlice saklayın. Balı dökmeden veya sızdırmadan saklamak önemlidir. Kavanozun veya bidonun kapağını sıkıca kapatın ve dökülmesini önlemek için dikkatli bir şekilde saklayın. Balın doğru şekilde saklanması, tazeliğini ve kalitesini korumasına yardımcı olur. Yukarıdaki ipuçlarını takip ederek balınızı daha uzun süre taze tutabilirsiniz. Balın yok olmasının nedenleri. Balın yok olmasının çeşitli nedenleri vardır ve bunlar ekosistemdeki dengesizliklerden kaynaklanabilir. İşte balın yok olmasının başlıca nedenleri. 1. Arı kolonilerinin azalması. Arılar, bal üretiminin en önemli unsurlarından biridir. Ancak son yıllarda arı kolonilerinde büyük bir azalma gözlemlenmektedir. Bu azalmanın nedenleri arasında tarım ilaçları, hastalıklar ve habitat kaybı gibi faktörler yer almaktadır. Arılar yok olduğunda, bal üretimi de doğal olarak azalır. İkinci, tarım uygulamalarının etkisi. Modern tarım uygulamaları, bal üretimini olumsuz etkileyebilir. Tarım ilaçları, arıları öldürebilir ve balın kalitesini olumsuz yönde etkileyebilir. Ayrıca, tarım alanlarındaki monokültürler, arılara yeterli besin sağlayamaz ve bal üretimini azaltır. 3. Hava kirliliği ve iklim değişikliği. Hava kirliliği ve iklim değişikliği, balın yok olmasının bir diğer önemli nedenidir. Kirli havayı soluyan arılar, zehirlenip ölebilirler. Ayrıca, iklim değişikliği, bitki örtüsünde değişikliklere neden olarak arıların beslenme kaynaklarını azaltır ve bal üretimini olumsuz etkiler. 4. Habitat kaybı. İnsan faaliyetleri sonucu doğal yaşam alanları azalmakta ve değişmektedir. Ormanların kesilmesi, kentleşme, tarım alanlarının genişlemesi gibi faktörler arıların doğal yaşam alanlarının yok olmasına veya değişmesine neden olur. Bu durumda bal üretimini olumsuz etkiler. 5. Hastalıklar. Arılar, çeşitli hastalıkların etkisi altında olabilir. Varroa akarı gibi zararlılar, arıları enfekte edebilir ve kolonilerin yok olmasına neden olabilir. Hastalıklar, bal üretimini azaltabilir ve balın kalitesini olumsuz etkileyebilir. 6. Zehirli tarım ilaçları. Tarım ilaçları, arıların ölümüne neden olan önemli bir etkendir. Özellikle belli bir dönemde kullanılan bazı tarım ilaçlarının arılar üzerinde toksik etkisi vardır ve bu da bal üretimini azaltır. 7. İnsan faktörü. İnsanların doğal yaşam alanlarına olan müdahaleleri, balın yok olma riskini artırır. Ormanların tahrip edilmesi, su kirliliği, aşırı avlanma gibi etkenler, ekosistemin dengesini bozarak bal üretimini olumsuz etkiler. Bu nedenlerden dolayı bal, zaman içinde yok olabilir veya miktarı azalabilir. Bu durum, doğal ekosistemin ve tarımın sürdürülebilirliği açısından endişe vericidir. Bu sorunlarla başa çıkmak için arıcılık faaliyetlerinin sürdürülebilir ve çevre dostu şekilde yapılması, ekosistemin korunması ve tarım uygulamalarının gözden geçirilmesi gerekmektedir. 6. Arı kolonilerinin azalması. Arı kolonilerinin azalması, bal üretimini ve nihayetinde balın yok olmasını etkileyen önemli bir faktördür. Bu durumun birçok nedeni olabilir. Birincisi, tarım ilaçlarının kullanımı arı kolonileri üzerinde olumsuz etkilere neden olabilir. Tarım ilaçlarının bazıları arıların sinir sistemi üzerinde toksik etkilere sahiptir ve koloni ölümlerine yol açabilir. Ayrıca, tarım ilaçlarının arıların doğal yiyecek kaynaklarına zarar verebilmesi, kolonilerin beslenme sorunları yaşamasına neden olabilir. İkincisi, parazitler ve patojenler de arı kolonilerinin azalmasına sebep olabilir. Varroa akarı gibi parazitler, arıların vücutlarında yaşayarak beslenir ve arıların bağışıklık sistemini zayıflatır. Bu durum, arıların zayıflamasına ve koloni ölümlerine yol açabilir. Ayrıca, arıların maruz kaldığı virüsler ve mantar enfeksiyonları da koloni kayıplarına neden olabilir. Üçüncü olarak, Habitat kaybı ve besin azalması da arı kolonilerinin azalmasında etkili olabilir. Kentleşme ve tarım alanlarının genişlemesi, arıların doğal yaşam alanlarının azalmasına neden olabilir. Bu da arılara yeterli miktarda besin sağlama konusunda zorluklar yaratır. Özellikle çiçeklerin azalması veya yokluğu, arıların beslenme sorunlarını daha da artırır. Son olarak, iklim değişikliği de arı kolonilerinin azalması üzerinde etkili olabilir. Sıcaklık ve yağış değişiklikleri, arıların üreme döngüsünü ve polinasyon yeteneklerini olumsuz etkiler. Bu da kolonilerin zayıflamasına ve azalmasına yol açabilir. Arı kolonilerinin azalmasının nedenleri, tarım ilaçları, parazitler ve patojenler, habitat kaybı ve besin azalması, iklim değişikliği. Arı kolonilerinin azalışı, balın yok olmasını tetikleyen önemli bir faktördür. Bu nedenle, arıların korunması ve önleyici tedbirler alınması, bal üretimini ve doğal dengeyi sağlamak için hayati öneme sahiptir. Tarım uygulamalarının etkisi. Tarım uygulamaları, balın bozulmasına ve yok olmasına neden olabilecek potansiyel faktörler arasındadır. Bu uygulamalar, arıların yaşam alanlarını etkileyebilir ve doğal döngülerini bozabilir. Birçok modern tarım yöntemi, böcek ilaçları ve kimyasal gübrelerin kullanımını içerir. Bu kimyasallar, arıların sağlığını etkileyebilir ve kovanlarındaki popülasyonu azaltabilir. Böcek ilaçları, özellikle arıların yaşadığı bölgelerde kullanıldığında, arıların bal yapma yeteneğini olumsuz yönde etkileyebilir. Kimyasal gübreler ise bitkiler üzerinde kullanıldığında, içerdikleri maddeleri nektar ve polene taşıyabilir. Bu, nektarın kalitesini ve tadını etkileyebilir. Kimyasal maddeler, arıların balını kirletebilir ve uzun vadede arı kolonisini zayıflatabilir. Ayrıca, bazı tarım uygulamaları doğal bitki örtüsünün tahrip olmasına da neden olabilir. Monokültürel tarım, yani tek bir bitki türünün yoğun şekilde yetiştirilmesi, arılar için çeşitli nektar ve polen kaynaklarının azalmasına neden olabilir. Bu da arıların beslenmesini ve bal üretimini olumsuz etkileyebilir. Öte yandan, bazı tarım uygulamaları arılara destek olabilir. Örneğin, çiftçiler arı kovanlarına polen takviyesi yapabilir veya nektar kaynaklarını artırabilir. Arı dostu tarım uygulamaları, arıların sağlığını ve üretimlerini desteklerken, balın kalitesini de artırabilir. Tüm bu faktörler göz önüne alındığında, tarım uygulamalarının balın bozulmasına ve yok olmasına etkisi önemlidir. Sürdürülebilir ve arı dostu tarım uygulamalarının desteklenmesi, arıların sağlığını koruma ve bal üretimini sürdürme açısından önemlidir. Balın sağlığa faydaları ve kullanımı. Bal insan sağlığı için birçok faydalı özelliğe sahip olduğu için tüketimi oldukça yaygındır. Balın antioksidan özellikleri vardır ve vücudu serbest radikallere karşı korur. Ayrıca antibakteriyel ve antimikrobiyal özellikleri sayesinde enfeksiyonların önlenmesine yardımcı olur. Bal ayrıca enerji kaynağı olarak da kullanılır çünkü içeriğinde doğal şekerler bulunur.
Bu nedenle sporcular ve aktif bireyler balı tercih edebilirler. Balın içeriğinde bulunan bazı mineraller ve vitaminlerle ise bağışıklık sistemini güçlendirmeye yardımcı olur. Balın faydaları sadece iç tüketimle sınırlı değildir. Ayrıca cilt bakımı için de kullanılabilir. Balın nemlendirici, antienflamatuar ve antioksidan özellikleri sayesinde cilde sağlık ve parlaklık kazandırır. Ayrıca balın yara iyileştirici özellikleri vardır ve küçük kesikler ve yanıkların tedavisinde kullanılabilir. Balın doğru ve güvenli bir şekilde kullanılması önemlidir. Sağlıklı bir yetişkinin günlük bal tüketimi 1-2 yemek kaşığı olarak önerilir. Ancak bebekler 6 aydan küçükken bal tüketimi önerilmez çünkü içerdiği spordan dolayı botulizm riski vardır. Balın farklı kullanım şekilleri vardır. Çay veya sıcak suya bal eklemek, balı ekmeğe sürebilmek veya tatlılarınızda doğal tatlandırıcı olarak kullanmak gibi yaygın kullanım şekilleri vardır. Özetle, bal insan sağlığına birçok fayda sağlayan ve çeşitli şekillerde kullanılabilen doğal bir üründür. Sağlıklı bir yaşam için doğal ve organik bal tercih etmek ve günlük tüketim miktarını belirli bir düzeyde tutmak önemlidir. Bal ve sağlık. Bal, tarih boyunca sağlık açısından birçok faydası olduğu için popüler bir besindir. İçeriğindeki doğal şekerler, mineraller ve antioksidanlar sayesinde vücudun enerji ihtiyacını karşılamaya yardımcı olur. Ayrıca, balın antibakteriyel ve antiinflamatuar özellikleri de vardır. Bu nedenle, balın düzenli tüketimi bağışıklık sisteminin güçlenmesine, yaraların iyileşmesine ve sindirim sağlığının düzenlenmesine yardımcı olabilir. Balın sağlık üzerindeki etkileri üzerine yapılan araştırmalar, balın kolesterolü düşürmeye, kalp sağlığını korumaya, sinir sistemi sağlığını desteklemeye, uyku kalitesini iyileştirmeye ve hatta kanser hücrelerinin büyümesini önlemeye yardımcı olabileceğini göstermiştir. Bununla birlikte, balın tüketiminde dikkatli olunması gereken bazı noktalar vardır. Özellikle şeker hastaları, aşırı miktarda bal tüketmemelidirler. Ayrıca, balın içeriğindeki doğal şekerler nedeniyle kalori değerleri yüksektir. Bu nedenle aşırı tüketildiğinde kilo artışına neden olabilir. Bal ayrıca bazı insanlarda alerjik reaksiyonlara veya sindirim sorunlarına neden olabilir. Sağlık açısından balın faydaları: vücut enerjisi sağlar, bağışıklık sistemini güçlendirir, yaraların iyileşmesine yardımcı olur, sindirim sağlığını düzenler, kolesterolü düşürmeye yardımcı olur, kalp sağlığını korur, sinir sistemi sağlığını destekler, uyku kalitesini iyileştirir, kanser hücrelerinin büyümesini önler. Balın sağlık üzerindeki olumlu etkileri göz önüne alındığında, dengeli bir şekilde tüketildiğinde faydaları daha da artabilir. Uzmanlar, günlük beslenme programında balın sağlıklı bir tatlandırıcı olarak kullanılmasını önermektedir. Ancak, herhangi bir sağlık sorunu olan kişilerin öncelikle doktorlarına başvurmaları ve tüketim miktarını kontrol etmeleri önemlidir. Nektarın bozulmasının nedenleri nelerdir? Nektarın bozulmasının birkaç nedeni vardır. Bunlar arasında havanın oksidasyon etkisi, mikroorganizmaların bozulmaya neden olan enzimlerinin varlığı ve nemin nektarın su içeriğini artırması yer alır. Nektarın oksidasyon etkisiyle bozulması nasıl gerçekleşir? Nektarın oksidasyon etkisiyle bozulması, nektarda bulunan şekerlerin hava ile temas etmesi sonucu gerçekleşir. Oksijen, şekerlerle tepkimeye girerek nektarın rengini koyulaştırır ve tadını bozar. Mikroorganizmalar nektarın bozulmasına nasıl katkıda bulunur? Mikroorganizmalar, nektarda bulunan şekerleri fermantasyona uğratarak nektarın bozulmasına yol açarlar. Bu süreçte oluşan asitler nektarın pH değerini düşürür ve mikroorganizmaların gelişimine uygun bir ortam oluşturur. Nem nektarın bozulmasına nasıl etki eder? Nem, nektarın su içeriğini artırır ve mikroorganizmaların gelişmesi için uygun bir ortam sağlar. Ayrıca nemli ortamlarda oksidasyon reaksiyonları da hızlanır. Bu da nektarın bozulmasına neden olur.